Hepinize merhaba. Bugün Ekmek Reis kardeşimiz için Java oynayacağız. MLG falan yapacağız işte. Dur bir dakika. Derin yaratıcı yapı yapak. MLG yapak yerine. Bak şimdi bize. Oğlum bu kontrol bunu nereye seçtiğimi sormaya kalkarsanız. Çünkü bu kontrol bana daha iyi geliyor. Herkesi öldürmekle uğraşmıyorum. Çünkü oyunu tam tamına oğlum Atal'dan izlemiştim ya, kaç elmas oldu. Ben bir daha Allah'tan izlemiyorum, hep unutuyorum.
Get ready for
Neyse MLG yapak. Tekne MLG falan yapmayı bir deneyeyim. Bak şimdi sadece bir tane tekne alacağız, ondan sonra yapmaya çalışacağız işte oğlum. Nerede? Tekne. Şimdi yapmayı deneyeceğiz. Evet başlıyoruz. Yapamadık. İkinci deneme. Yapmadık bence. Şurada yapak. Yaptık mı? Oğlum iki kere tıklayınca oluyor mu? Yaptı. Sürekli neden iki. He, en başından. Dur, bu en zor olacak. Bir tane koyak. Bakın. Bir alıştırma yapalım. Uf. Oldu bence. İki tane koyduk ama bir şey olmaz. Bu ekmek reisi gelecek. Uhu! Yaptık bence. Çok iyi yaptık hatta. Bir çalışma yapacağım. Uf. Tamam, ben bu çalışmaları yapalım. Şimdi bu arada bu Java, hatta Java olduğunu nasıl kanıtlayabileceğim? Nasıl Java olduğunu ben kanıtlayacağım. Java olduğunu kanıtlamam için eski sürüm Java oynuyorum. Şu sanık.
Lan ben eski sürüme girmişim. Neyse eski sürüm de iyidir yani. Eski sürümü ne seviye iyi yani eski sürümde. En azından eski sürüm. Minecraft oyun. Bu arada Java Giraffe diye bir oyun var şu an, onu oynuyorum zaten. Tam anında düşmedik ya oraya. Ya, nasıl yapamadık? Bunun bilgisayarda olsa ben bunu sadece sol tıkla yaparım. Tek diyebilirim. Evet. Evet. Minecraft'ta efsane bir şey yapacağım. Birazcık fazla tekne koyduk. Oha! Bence birazcık az koyduk. Bence yapacağız bu sefer. Dur bir dakika. Dur. Ben bir video kesip geliyorum arkadaşlar. Bay bay. Evet, geri geldim. Şimdi yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli. Nasıl yapamadık? Bütün gücümü kullanacağım. Video bitti sandınız değil mi? Ben videoyu bu kadar kısa sürede bitirir miyim? Hadi birazcık yapak. Bunu yapmak birazcık zor olacak. Şöyle yapalım. Yaptık sayalım. Bence bu iyi. Yaptık sayabiliriz. Çünkü tekneleri bir toplayalım. Aklıma hiç sabitleyemiyorum. Onu sabitlemeye çalıştım ama sabitleyemedim. Çünkü 2 ay boyunca video atmadım ben. Yeni kanalım. Ama biz nasıl 20 kabı olduk oğlum? Evet. Şimdi video bitince video isteyeceğim. Bakalım yeni video atmış mı? Da chat. Kanka bir araştırma yapalım.
Yaptık mı belli olmadı. Bir de bununla uğraşıyoruz. Efsane bir şey inşa ettik. Hadi şöyle başlayalım. Şöyle gidelim. Nasıl? 14 blok bir şey yapacağım işte. Ya da olmuş olur. Hadi bismillah. Ekmek Reis'e selamlar. Hatta seni videonun sonunda videomu çıkaracağım. Artık videosu. Neyse dur bir dakika, böyle bitirebiliyor muyuz? Evet, bugün oyunu böyle bitirek hadi. Daha bitiremedik ama. Bu arada yanlışlıkla hardcore'u almamışımdır umarım. Aa doğru, almamış. Çünkü hardcore'u alırsak nane yiyoruz. Oğlum burası bile vurulmuyor. Bana PvP yapacak bir şey lazım. Mesela bu da Java'da ben bir şey keşfettim. Dur bir de Bedrock'ta tahtayı kırdığımızı. Aa nasıl kanıtlayacağım oğlum? Nasıl acaba? İzleyici böyle kanıtlayacağım. Evet, bugün oyunu böyle bitireceğiz. Yerin altına girdim. Şimdi uf, hayalet moduna geldik. Oha lan. Oha! Oha, ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Dur ayarlara geliyor. Bakıcım. Kaydet ve çık. Videoyu bitireceğimi mi sandınız? Eminsin. Sonuç yerleştiriliyor.
<laughs> Daha fazla sunucu istiyorum ben. Sunucuya katıl. Sunucu yok. Sunucuya şimdi katıl.
Nexus istasyonunda ne yapmak istediğinizi
Ne? Yo, Bedrock'ta da değilim, Java'dayım. Geri geri. Evet, biliyorum. Dur bir dakika. Yeni hardcore serisi başlatıyorum. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. 2 saniye. Ya da direkt böyle bitir. Çünkü çok iyi bir dünyada doğduk. Şimdi ben ağaç kırıp ulaşamam. Hazırlığım da var. Buralı. Video. Shift MLG yapmayı deneyeceğim. Yapamazsam. Yaparsam 50 abone olacağım. Shift MLG'yi demeyeceğim. Deneyebilirim. Shift MLG'yi de mobil yapamıyoruz galiba ama hiç yaparız. Bence yaptık sayalım. Bence yaptık bence. Yaptık yaptık. Yap. Sonuçta ölmedik yani. Ölsem sayılmazdı. Hadi beni 50 abone yapın. Yapamazsanız yeni hesap falan açın. Ben ne yapayım? Yani. Ben ne yapayım? Toprakla MLG yapamıyorsun sen. Bunu sana vereyim. La alışamadım bu kadar. Neyse kafamıza göre bir gidelim, bir köy falan bulak. Normal bir insan ağaç kırar değil mi? Ben rastgele gidiyorum, bu rastgele. Dur bir dakika. Siz bunu biliyorsunuz değil mi? Bilenler var mı? Bazen çünkü suyun altında şey olabiliyor. Sandık falan. Hadi. Uf, benim taktik. Benim taktik şaka mı? Şaka mı? Bu oğlum sen şaka mı yapıyorsun? Başkasına gelince böyle yapıyorlar. Kapı falan lazım bize. İlk önce bir tane kapıya bak. Kapı. Neden kapı yapıyorum? Sizin ara kovanızı ben anlayacağım. Dediğimi duymadınız. Gelemiyorlar. Nana yedik, nana yedik. Fake atarım ben de. Aa, düşmüyorlar ki. Oğlum biz niye bunlara satışıyoruz? Gelin lan PvP. Hadi.
Gel lan. Gel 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 gel. Evet, tabi unuttunuz. Ben sizi emanetinizi bir çalayım. Açık. Burada ne var? Aha, bal kabağı. Bundan bal turşusu falan yaparız ama şu an pek ihtiyacımız yok. Ya da alırız ya. Zaten çok güzel bir yere gidiyorum. Alt tarafı şu ağacı keseceğim. Bir eşya meşya falan yapak oğlum. Gidi oyunun başı 7 tane odun topluyorsun. Bu önemlilerin. Ya da 10 tane de. Son 5, son 4. Biraz daha toplayak. Ama işte video arkadaşlar video bitti. Bay bay. Çünkü süremiz azalıyor. Bismillah. 3 deyince 1 2 3.